Wow. Su kabı taşıyan niyabeti. Hayvanlar. Anıt yazıtı inspirasyon. Burası hamam gibi ya. Hamam gibi yap. Biraz sana yapmam. Wow. Gladyatör dövüşleri kabartması.
Gösterememiştik. O, o yüzden burada da görelim. Lahitler mezar demek. Bu ve bunun gibi diğer yapılarımızın hepsi mezar. Ee, Hristiyanlığın kabulünden önce insanların ölü gömme teknikleri de farklı. Böyle taş mezar.
Merhaba arkadaşlar, tekrar geldik. Burada sağlık görevlileri var. İnsanlardan sordum. Burada Attis Efendisi var. Burada da insanlar var. Yani insan var derken anıt mezar var. Burada da kadın heykelleri var. Bakın ne kadar güzel görünüyorlar kadınlar. Burada da Great Rose Kid Landler Letters With Garland yazıyor. Ve burada da ve burada da kadın heykelleri var. Bu imparator heykeli var. Gladio dövüşü kabartması var. Burada da var. Bakın burada da yazı değişik olan yazılar var, heykelleri var. Bir dahaki bölümde aşağı abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.